Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz. Gördüğünüz gibi %65 oranında abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlarımız var. Elimizden geldiğince sizler için gün içerisinde 2-3 video yüklemeye çalışıyoruz arkadaşlar. 2 saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim.
Evet dostlarım, Luna Classic tarafında sıcak gelişmeler devam ediyor. Luna tarafında bildiğiniz üzere Do Kwon uzun süredir sessizliğini koruyorken son 3 günde 2-3 tane tweet atarak açıkçası topluluğu heyecanlandırdı diyebiliriz. Bildiğiniz gibi resmi yakımlarla ilgili bu tweetler resmi yakımlarla ilgili alakalı olabilir. Bunun altını defalarca kez çizmiştik. Açıkçası Do Kwon'un bu tweetleri paylaşması bile Luna tarafında yeşil mumlanmaları şurada gördüğünüz bizlere gösteriyor. Her zaman söylüyoruz, Luna topluluğu açıkçası Luna Coin'in arkasında duruyor arkadaşlar. Gerek topluluk, gerek büyük fenomenler, büyük borsalar ya da normal borsalar resmileşmiş yakım bekliyor aslında. Şurada gördüğünüz dolaşımdaki arzla, total arzla dolaşımdaki arz arasındaki farkı kapatmak için günden güne uğraşan minimal borsalar ve normal bireysel yatırımcılar var dostlarım. 229 milyonluk şu gördüğünüz kısım bundan bir ay öncesine kadar nereden baksanız 400-500 milyondu. Buranın erimesindeki en büyük aslında etken bireysel yatırımcılardır. Bunu hemen hemen birçok videomda dile getirdim. Bu da bizlere şunu gösteriyor açıkçası. Luna tarafında sen, ben, biz yalnız değiliz. Bizimle birlikte bu yola çıkmış insanlar, Luna Coin'den kayıplarını bir şekilde telafi etmeye inanmış insanlar, Luna tarafına iyimser olan insanlar aslında bunun peşini bırakmış değiller. Şimdi bu muhabbetten sonra da şöyle bir şey var. Resmi yakımlarla ilgili dediğim gibi 27 Temmuz ile Eylül arasında o dönemde bir resmileşmiş yakım ya da resmileşmiş bir yakma vergisi onaylanabilir Do Kwon tarafından. Zaten kendisi şu anda Güney Kore hükümeti tarafından yargılanıyor. 12 kişilik özel ekip, savcılar da dahil olmak üzere bu ekibin içerisinde Do Kwon'un araştırmasını yapıyor. Bu adam doğru dürüst biri mi yoksa bu adam dolandırıcı mı diye bunun peşindeler. Sadece zaten bununla Güney Kore ilgilenmiyor. Amerika hükümeti, Güney Kore hükümeti, onun haricinde Binance borsası, Elon Musk. Bunların çoğu, yani bu dünya çapındaki adamların çoğu bu kişiye dava açmış adamlar. Do Kwon'a. Yani bu illaki bir yerde köşeye sıkışacak, illaki bir yerde yönetimden çekilecek, Terra Luna yönetiminden. Yeni gelen kişi de topluluğun tek isteği olan yakımı onaylayacaktır. Ve bu süreç açıkçası artık çok yaklaştı. Nereden baksanız 11 Mayıs'tan bu yana 2 aydır, 2,5 aydır Luna tarafında yatırımcı kan ağlıyor diyebiliriz. Küçük kısa vadede küçük karlarla kendi yüzünü güldürmeye çalışıyor ama 100 dolardan, 80 dolardan, belki 10-15 dolardan Luna'ya giren adamlar şu anda iflas etmiş, batmış durumda. Ama her zaman söylüyorum, bakın Luna tarafında iyimserim, iyi şeyler yakındır. Çünkü şu yaz sezonu özellikle bittiğinde kripto camiasında kış sezonu normal şartlarda global olarak şu an yaz ayındayız. Yaz ayı bittiğinde kripto camiasındaki de kış ayı, ayı sezonu bittiğinde bu Luna Coin Bitcoin ile doğru orantıda yükselecektir arkadaşlar. 1 dolara kadar eski günlerine tekrardan dönecek. Bakın beklemede kalın. Bunlar tamamen araştırmalarım sonucunda edindiğim bilgiler. İçinizi rahat tutun. En önemlisi sabırlı olun. Satış baskısından uzak. Fiyat düştükçe toplarız. Yükseldikçe satarız. Fiyat illaki tekrardan 1 dolar bandına oturacaktır önümüzdeki zamanlarda. Gelecekte Luna Coin'i iyi şeyler bekliyor. İçiniz rahat olsun. Dediğim gibi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yine bu tarz videolar gelecektir. Analiz videomuz gelecek. Bugün yine analiz videosunu kaçırmayın. Abone olup bildirimleri açın. Telegram grubuna da mutlaka gelin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.